Günaydın, Yatırımcı Rehberi ile karşınızdayız. Güne yine dolarla başladık. Dolar rekor kırmaya devam ediyor. Tabii dolardaki bu artışın hem reel sektöre hem vatandaşa yansımalarını konuşacağız. Diğer taraftan İstanbul Ticaret Odası'nın bir projesi var. Paranın başkenti İstanbul, bunu da konuşacağız. Konuğumuz İstanbul Ticaret Odası Başkanı İbrahim Çağlar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar.
Önce bir piyasalara bakalım, sonra hemen sohbetimize başlayacağız. Bu arada Citigroup Akbank'ta kalan %9.9 hissesinin satışının tamamlandığını açıkladı. Piyasalardan bir haber. Citigroup Akbank'taki %9.9 payına denk gelen 396 milyon hisseyi hisse başına 7.45 liradan sattı. Citigroup'tan yapılan açıklamada Akbank'taki payların satışından yaklaşık 1.15 milyar dolar gelir elde edilmesi beklendiği ifade edildi. Bu arada Akbank hisseleri %5'te kayıpla açıldı. Borsa İstanbul eksi de %1.25'lik bir düşüş var. 81.038 puanda. Dolar tarafında ise yine rekorla başladık dedik. 2.57.70'e kadar çıkan bir dolar gördük. Şu anda 2.57.23 seviyesinde. Euro'ya bakalım bir de son olarak. Euro ise 2.84.39 seviyesinde. Orada da hafif bir yükseliş göze çarpıyor. Evet, konuğumuz İstanbul Ticaret Odası Başkanı İbrahim Çağlar. Tekrar hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
Nasıl değerlendiriyorsunuz dolardaki bu yükselişi? Her gün yeni bir rekor kırıyor. 2.57'nin de üzerine çıktı. Hem reel sektör açısından hem de vatandaş açısından nasıl bir yansıması olur?
Alıştığımız bir kur vardı 2.20'ler seviyesinde. Bütün planlarımızı, projelerimizi buna göre yapıyorduk. Yıl içerisindeki mutedil artışlarda beklenen artışlar olduğu için çok büyük bir sıkıntı yaşanmıyordu. Fakat dünyada doların değer kazanmasıyla birlikte bizim ülkemizde de tabii çok sert yükselişler oldu. Bu sert yükselişler kimi sektörlerin çok lehine, kimi sektörlerin de çok aleyhine. Çünkü sert olduğu için hareketler, ihracat yaparken ithalat girdisi düşük olan sektörlere baktığınız zaman onlar için büyük bir avantaj. Fakat diğer taraftan ithalat girdisi yüksek olan sektörlere baktığınız zaman o sektörleri de daraltan bir dezavantaj. Evet, sektörleri bu bakımdan olumlu veya olumsuz etkilediği alanlar var. Tüketici tarafına geldiğiniz zaman elbette ki doların bu kadar artmasından dolayı fiyatlar yükselecektir. Çünkü Türkiye'deki tüm üretiminiz tamamen yerli üretimle olmadığı için kimi üretiminiz ithal kaynaklı üretimler, ondan dolayı da piyasadaki fiyatlar yükselişe geçecektir elbette ki. Tüketici de bundan olumsuz etkilenecek. Bundan önce tabii çok sert, çok çok daha sertini de gördük bu yükselişlerin, alçalışların. Bir zaman kaybettiriyor bize. Çünkü bir adaptasyon süreci yaşıyorsunuz ister istemez. Bir zaman kaybettiriyor size. Onun için sert yükselişlerden elbette ki genel olarak baktığınızda, ilk başta söylediğim kimi sektörlerin avantajına, kimi sektörlerin dezavantajına, ama genel olarak baktığınızda da çok lehte bir durum olmadığı kesinlikle ortada.
Şimdi reel sektör satmak durumundasınız, para kazanmak durumundasınız ama diğer taraftan tüketici de şu anda bakıyor ki dolar yükseliyor.
Acaba dolar alayım da kenarda dolarım dursun, dolardan para kazanayım şeklinde düşünüp de harcamamaya gider mi?
Elbette. Tabii tüketici bir anda kendisini geriye çekiyor şimdi.
Yani bu
Acaba nereye kadar gidecek? Benim gelirimle giderim dengemi ne kadar balans edebileceğim, ne kadar yükselecek diye tüketici de kendisini piyasa şartlarına göre ayarlıyor. Yükselişlerde de kendisini biraz illaki geri çekiyor. Bundan da üreticiler etkileniyorlar. Ama dediğim gibi ihracat yapanlar, çünkü biz üretimimizin tamamını iç piyasada tüketmediğimizden dolayı, gerçi çok büyük bir pazarız biz Türkiye olarak. 70 milyon çok büyük bir tüketim toplumuyuz. Fakat bütün üretimimizi iç piyasada kullanmadığımız için dış ihracat yapmamızdan dolayı da bir avantaj oradan sağlıyoruz. O kadar çok parametre var ki hem doların hareketliliğinde, faizin hareketliliğinde, üretimin, ticaretin hareketliliğinde o kadar çok parametreler var ki bunları aynı nasıl söyleyeyim size
belki bir ince bir ipte cambaz gibi değil mi?
çok ince bir ipte cambaz gibi, evet, bunlara çok dikkatli bir şekilde oynamamız gerekiyor.
Çünkü bir yandan işte faizi konuşurken bir yandan kurda bir artış olabiliyor. Bir yandan enflasyonu konuşurken başka yerde büyüme etkilenebiliyor. Oradan şuna geleceğim. Merkez Bankası'nın faiz politikası konuşuluyor, eleştiriliyor hükümet tarafından da faiz indirimlerinin daha fazla olması gerektiği konusunda. Siz faiz indirimlerini yeterli buluyor musunuz? Faiz indirimi gerçekleşirse Türkiye ekonomisindeki hareketlilik canlanır mı? Hareketlilik ivme kazanır mı? Tabii bir de öbür tarafı var. Faiz indirimi sert bir şekilde olursa kurda bir zıplama olur mu? Bunun üstüne.
Şimdi faiz insin diyoruz bir an önce. Çünkü biz ülkemizde yatırım yapılmasının ehemmiyeti üzerinde duruyoruz. Çünkü biz üreticiler olarak çok yüksek karlarla çalışmadığımız için karlarımızın büyük bir kısmı faize gidiyor. Onun için diyoruz ki faiz insin. Faiz indiği zaman biz yatırım yapalım. Şimdi Merkez Bankası diyor ki faizi indirirsem enflasyonu ne yapacağım diyor. Ama biz şu tezi savunuyoruz. Faizi indirin, biz yatırımımızı artıralım. Yatırımımızı arttırdığımız zaman dolayısıyla üretimimiz artacak. Üretimimiz arttığı zaman otomatik olarak zaten enflasyon aşağı gelecek. Bizim o aradaki sürenin sübvansiyonuna ihtiyacımız var. Biz orada o desteği bekliyoruz. Bugün Türkiye'nin şartlarına genel olarak baktığınız zaman, tabii hükümetten de bizim talebimiz var, hükümetimizden de. Petrol düşüyor, cari açık kapanıyor, kamu maliyesi belli rayına oturuyor ve bütçe açığımız, evet disiplin var, bütçe açığımız kapanıyor.
Bir disiplin var.
Ey hükümet diyoruz. Bunların hepsi oluyor ve bu gerçek. Türkiye ekonomisi makro düzeyde baktığınız zaman gayet iyi durumda. Şimdi biz üreticilere, biz tüccarlara destek verin diyoruz. Bizim ihracatımızda ve ithalatımızda biz kur garantisi alabilirsek, O zaman bize de yatırımcılar olarak daha bir güven gelecek. Diyeceğiz ki hükümetimizden de bu desteği aldık diyeceğiz. Daha bir güven gelecek. O zaman yatırımlarımıza devam edeceğiz. Teknolojik yatırımlar yapmak mecburiyetindeyiz. Ülkede yatırımı çok hızlı artırmak mecburiyetindeyiz. İhracat yaptığımız pazarlara baktığınız zaman Avrupa'da üretim tamamen düşüyor, üretimden kaçıyor. Doğu blokundaki teknolojiler çok geri yatırım yapmıyorlar. Zaten güneyimizde gelirler hep yeraltı kaynaklarından olduğu için kimse sanayiye gitmiyor. Para piyasaları çok hareketli konuşuluyor. Onun için üretim yapacak havzadaki tek ülke Türkiye. Ve bu işi çok iyi biliyoruz. Onun için de bu desteği istiyoruz. Üretim yapalım istiyoruz.
Biz üretim yaparsak diyorsunuz.
Kesinlikle üretim yapalım, mal arzı çoğalsın, enflasyon düşsün ve malımızı da satalım. Ülkenin kalkınmasını bu şekilde sağlayalım. Çünkü bizim doğal kaynaklarımız yok bu kadar. Biz çok para piyasalarını konuşuyoruz ama olmayan şeyleri konuşuyoruz iş dünyası temsilcileri olarak. Bizim çünkü fazla tasarruflarımız yok. Halkımızın da çok büyük tasarrufları yok. Çok büyük tasarrufları olmadığı için bu tür sert hareketlerde zaten halkımız tüketimden kaçıyor bir taraftan baktığınızda.
Şimdi Merkez Bankası'nın toplantısı var 14 Mart'ta.
Evet. Evet.
Faiz indirimi konuşuluyor ama kurdaki bu hareket sonrası nasıl bir yol izler merak konusu.
Ya 2010...
Siz iş dünyası olarak işte en son %7.50 politika faizi düştü.
Evet.
Ne kadarlık bir indirim olması gerektiğini düşünüyorsunuz?
Şimdi tam bir yıl önce %4,5'tan %10'a çıkarttı faizi Merkez Bankası. Sert bir yükseliş yaptı. Şimdi yapsın aynısını istiyoruz. Sert bir düşüş yapsın. Çünkü düştüğü zaman enflasyonun artmasından biz korkmuyoruz. Mesela enflasyon tetikleyen geçtiğimiz ay gıda ürünleriydi. Biliyorsunuz açıklandı gıda.
Evet, o sürpriz yaptı.
Ama bu tabiat şartlarında bu kar, yağmur, trafik tıkanmış, mal sevkiyatı yok.
Tahmin edilen bir şey değil mi?
Üretim yerinden belli merkezlere mal gelmiyor. Haliyle fiyatlar yükseliyor. Bu tamamen tabiat şartlarıyla alakalı bir şey.
Ama çekirdek enflasyon düşüyor. Ondan arındırdığım zaman enflasyonda bir gerileme var.
Düşüyor. Enflasyon düşüyor. Fakat çok enteresan bir şey, sizin de yayın öncesi söylediğiniz otomobil satışı %33 artmış.
Evet, çok ilginç.
Çok ilginç çünkü bu otomobillerin bir kısmı mal taşıyor, bir kısmı ticari araç, bir kısmı da baktın bir canlanma var.
Bir canlanma var hafif ticari araç.
Şimdi otomobil insanların kuvvetli tasarrufları olduğu zaman yatırım yapabilecekleri bir alan.
Evet.
İnsanlar buraya yatırım yapıyor. Demek ki piyasada bir hareket var. Yani piyasada bir canlılık var, o durmadı. Zaten o durursa, o canlılık durursa zaten hepimiz büyük bir sıkıntı yaşarız. Ama piyasamızda kuvvetli bir hareket, bir canlılık var. Bunu görüyoruz, bunu yaşıyoruz.
Şimdi para önemli diyoruz. Parayı da çekmeye çalışıyoruz Türkiye'ye.
Evet.
Siz de İstanbul'a çekmeye çalışıyorsunuz.
İstanbul'a gelirse <laughs> Türkiye etkileniyor.
Tabii İstanbul'a geldiği zaman tüm Türkiye'ye gelecek. Paranın başkenti İstanbul.
Evet.
Sizin böyle bir projeniz var. Nasıl İstanbul paranın başkenti olacak?
Şimdi biz diyoruz ki para devletler için gücün, milletler içinse itibarın en önemli sembolüdür.
Doğru.
Ve bunun için paranın başkenti İstanbul diyoruz. Çünkü tarih boyunca baktığınızda İpek Yolu'ndan tutun tüm para piyasalarının tarihte geçtiği yer İstanbul. O kadar çok büyük imparatorluklara başkentlik yapmış ki asıl sermaye de bu şehirde dönmüş. Fakat son yıllarda, geldiğimiz son yıllarda buralarda birazcık irtifa kaybetmişiz. Şimdi hayır, biz geriye dönüyoruz, geriden alıyoruz, bugüne taşıyoruz. Diyoruz ki paranın başkenti İstanbul. İstanbul'u çok iyi anlatıp İstanbul'a yatırım çekmemiz gerekiyor. Dolayısıyla dediğimiz gibi Türkiye etkileniyor bundan.
Türkiye kazanacak.
Ve İstanbul'a yatırım çekebilmemiz için elimizde o kadar çok argüman var ki bunları yatırımcılara anlatmamız lazım. Bir kere İstanbul yatırım şehridir diyoruz. Biz 7 ayrı proje yaptık. 7 altın proje yaptık. Bunları anlatıyoruz şimdi. Çok hızlı bir şekilde hem ülkemizde hem dünyada bunları çok iyi anlatıyoruz. Ve 7 Tepeli İstanbul'a 7 proje diye çıktık. İstanbul yatırım şehridir diyoruz. Bunun neler olduğunu anlatıyoruz yatırımcıya. İstanbul fuar ve kongre şehridir diyoruz ki birinciliklerimiz var son dönemlerde. Yalnız fuar alanları noktasında metraj olarak sıkıntımız var. Onları da aşıyoruz. Onların da projelerini yaptık. İnşallah İstanbul'a birinci etapta 300 bin metrekare, ikinci etapta da ilave bu 10 yıllık bir proje 500 bin metrekare daha bir fuar alanı kazandıracağız ki bu çok önemli. Ve İstanbul Ticaret Şehirleri platformunu oluşturmaya çalışıyoruz. Çünkü dünyadaki 20 büyük ekonominin olduğu şehirlerin odalarıyla müşterek projeler yapıp ve aramızda bir network sağlayıp bunlarla ticaretimizi güçlendirmenin peşindeyiz. Biliyorsunuz Shopping Fest Haziran ayında yapacağız. İstanbul'un en önemli projelerinden bir tanesi ama sadece alışveriş olarak değil, sadece AVM'ler ve perakendeciler için değil, bu algıyı tamamen kırıp bütün İstanbul'a yayıyoruz ve Shopping Fest için gelenlere ailelerin bir kısmı alışveriş yaparken bir kısmı da İstanbul'un ticari nimetlerinden faydalansın diyoruz. Bunu da kuvvetli bir festival haline getiriyoruz. Yine İstanbul'da biliyorsunuz G20'nin biz Türkiye olarak dönem başkanıyız.
Evet.
B20, o Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanlığı altında yürüyor Business 20. Onun altında da parayı yönetenler buluşmaları diyoruz. Dünyadaki parayı yönetenlerin İstanbul'da yapacağı toplantılar var. İstanbul dünyanın yenilikçi gücüdür diyoruz ve İstanbul'un yeni bir ticaret stratejisini oluşturacağız. Böyle vaktimiz biraz da dar diye ben hızlı hızlı anlatıyorum.
Evet, olduğu için ama bir sürü proje var.
Bunların hepsinin altı dolu. Basında da yer aldı zaten, basın lansmanında yaptık. Çalışmalarımızda sağ olsunlar yönetim kurulumuz ve meclis üyelerimiz de çok kuvvetli bir şekilde yürüyor. Altı çok dolu. İstanbul'a bir müjde şeklinde akacak bunlar.
Peki bunlar olacak. Hedef ne olacak peki? Buradaki hedef ne? Amaç ne?
İstanbul'un ticaret hacmini büyütmek.
Sonunda ne elde edilecek?
Amacımız İstanbul'u çok çok daha iyi tanıtarak, İstanbul'un gerçek çekim gücünü ortaya koyup, gerçek çekim gücünü anlatıp İstanbul'a yatırımı çekmek. Sadece sıcak para yatırımını değil, üretime, sanayiye, çünkü Avrupa'nın en büyük teknoparkını yapıyoruz biz. Savunma sanayiyle, müsteşarlığıyla birlikte biliyorsunuz. Bu teknoparkta artık yeni ürünler geliştiriyor gençlerimiz ve yatırımcılarımız. Bu yeni ürünlerden doğacak sanayi yatırımlarını ortaya çıkartacağız. Bu İstanbul ve çevresinde olabilir. İstanbul merkezli Anadolu'muzun herhangi bir yerinde olabilir. Bu şekilde de Türkiye'ye yatırımı çekmenin peşindeyiz.
Ne kadarlık bir bütçe ayırıyorsunuz buna?
İnanın buna bütçe ayırmıyoruz. Bu soru bir yerde daha geldi. Diyoruz ki icraatta ve itibarda bütçe aranmaz. Dedik ki biz buna bütçe koymuyoruz. Bu gidebildiği yere kadar gitsin. Yapabildiğimiz kadar yapalım dedik. Bütçeyle kendimizi sınırlamadık açıkçası. Çünkü biz bu faaliyetleri yaptıkça bizim bütçemiz de artıyor.
O zaman başarılar diliyoruz size projenizde.
Ticaret Odası'nın. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun.
İstanbul Ticaret Odası Başkanı İbrahim Çağlar konuğumuzdu. Piyasaları bir tekrar hatırlatayım. Borsa İstanbul eksi de %0,76. Bankacılık hisseleri endeksinde %1,73'lük bir düşüş var. Citigroup Akbank hisselerini sattı. Bu haberi de söyleyelim ve dolar tabii rekor kırdı. 2.57.70'e kadar çıktı. Şu anda 2.57 seviyesinde doların tansiyonu yüksek kalmaya devam ediyor. Biz Habertürk ekranlarından hem dolardaki gelişmeleri hem piyasalardaki gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Şimdilik hoşça kalın.